Size yazdığımı gösteriyorum. Bunlar arkadaşlarımın bisikletleri. Şuradaki benim skuterum. Burası bizim sahilimiz. Gözükmüyor gece çünkü. Şezlong alabiliyoruz. Burası bizim kafemiz. Bunlar benim arkadaşlarım. Burada şu aradaki de küçük.
Benim
Merhaba. Tablet kafa.
yüzümü göstermeyeceğim, istemiyorum.
Tamam, bana ne?
Linçlemeyin çünkü sizi gebertirim.
Miray beni göster.
Burası evimizin yolu. Bu dünya. Arkadaşım. Bunu arkadaşımın videolarımdan tanıyabilirsiniz.
<laughs> Miray ya. Kafe vlog, kafe vlog.
O ne ya?
Kafe vlog. Yani kafeyi gezdiriyorsun işte.
Evet. Sahilimizi de gösterdim. Denizimiz çok güzel. Şurada oyun oynanabiliyor. Gösterdim gösterdim. Bu Sera. Videolardan tanıyabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Bu dünyanın bisikleti. Bu Sera'nın bisikleti. Bu ise Zümra'nın bisikleti.
Zümra'nın.
Bu da benim skuterum. Tablet. Ya Rabbi ya Resulallah.
Yüzümü göstermek istemiyorum.
Nasıl bir manyak.
Kapandı. <laughs>
Yüzümü gösterirseniz sizi linçlerim bu arada.
Tamam.
Ama sen demiyorum. İzleyenlere diyorum.
Şu da küçük Ömer. Şu da küçük Ömer bizi hep rahatsız ediyor.
Senin kanalını nereden bilecekler Zümra?
Çek çek.
He?
Ne?
Bu bisiklet süsü, bu ağacımız.
Senin kanalın
Yüzünü göstermeyenlere linçliyorlar bazılarına.
Ağaçlar.
Ben de göstermiyorum.
Sera ver şunu ya. Tamam tamam, sür sür. Bir tur at gel.
Hadi yüzümü gösterelim.
Kanalımı kim alır? 2 dakikalığına.
Gel, ışık gözükmüyor, karanlıkta gözükmüyor.
Doğumdakini linçlerseniz sizin ağzınıza sıçarım, sizi bulurum.
Tamam. Tamam. Ağaçlarımız, Aktaş sahil. Şu üst katta Damla abla yaşıyor. Burası Ömer'le koşu alanımız. Biz kazanırsak, kızlar kazanırsa yani bize bütün Brawl Stars'larını verecek Ömer. Tamam, o kazansa biz onlara bir sürü elmaslarımızı vereceğiz. Ama hep biz kazandığımız için o veriyor bize. Ve biz koşarak yapıyoruz, o da bisikletle yapıyor. Ama biz kazanıyoruz. Kızlı. Sera hadi bırakabilirsin artık. Bu tekerlek, yiyecekler, dondurma.
Bak şimdi solucanlara bak.
Sen bu dört kişinin kralı mısın?
Bu Zümra.
Evet.
Bu Haribo.
Birazcık yemiş olabilirim. Onlar da yer ama.
Alın bakalım. Alın bakalım.
Onu sen mi geldin? Ha ha ha. Ben de Ömer.
Sen Küçük Ömer, seni göstermiyorum şu an.
Baksana. İki kafalı Haribo.
Tamam. Bu Aktaş yolu. Şurada ay. Dünyanın bisikleti de var. Şöyle gezdireyim sizi uzaklara. Asansörlü ev var küçücük yerde. Görüyorsunuz. Oo, arabalarını da saklamışlar. Aktaş sahil yolunda kaybolmadan git.
Hayır.
Bizim evi göstermem çünkü çok uzak buradan. Biz buraya tatile gelmedik. Zaten bizim yazlığımız burası.
Evet, burada biz yaşıyoruz arkadaşlar.
Yaz bitene kadar arkadaşlarımı çok özleyeceğim. Sizi de çok özleyeceğim. Okula
Arkadaşlar buraya skuterımı kaçırıyoruz. Arkadaşlar bu arada YouTube kanallarına bayağı bir aksatma yaşayacağız.
abone olun.
Çünkü okul dönemleri başlıyor arkadaşlar.
Okuldan sonra çekebilirim belki ama
Umarım iyi seneleriniz olur arkadaşlar bu arada.
evet, sınavlarınız başlayacak.
Arkadaşlar dördüncü sınıf olanlara Allah onların beni hiç çekmesin.
Çekmiyorum. Dünyanın kanatları çıktı.
<laughs>
Teyze oldu.
Şimdi teyze alacağım.
Yemin et.
Yavrum sen hala uyumadın mı? <laughs>
Git ha.
Bu arada saat kaç?
Bu da Gıcık Ömer'in. Bu da Gıcık Ömer'in zaten bisikleti.
22 10. Arkadaşlar şu anda saat 11'de. Biz ama saat 1'de falan yatıyoruz.
Evet. Yüzümü gösteremiyorum çünkü çeviremiyorum Allah ne derse. Sen çık. Arabayı park et. Acilen. Arabada kaza yaşandı. Yaprak kafemiz. Aa, tuvalet. Aa, Sera. Tuvaletlere pencere yapmışlar. İnsan belki oradan bakacak, ne diyor? Niye yaptınız? İnsan oradan bakacak. Bakın. Şu tuvaletlerin yeri.
50 abone ol.
Boyum uzun değil çünkü biz daha göstereyim boyumuzu.
Seri ben de sen.
Gene YouTube.
Olur mu? Tamam. Dünya ben
Sizi çekeyim mi? Sizi çekeyim mi? Dans ederken.
15 değil olur.
Uy.
Tamam o zaman ben 15 değil
Short video çekiyorlar.
Tamam ben aldım.
Bisiklet. Bisikletin pedalı.
Ya Ömer çık!
Ya ne bağırıyorsun çocuğa ya, Allah Allah.
Ya gol bir geliyorsun maşallah ya.
<laughs> Zümra.
Ben buradan çıkacağım tamam mı?
Dün biz karıncalara ev yaptık da çocuklar.
Aşağıda.
Dün biz karıncalara ev yaptık da şuraya. Kocaman 10 yıldızlı villa resmen. Karınca olmak istedim orayı görünce.
Zera benden son sen alttan çıkacağım tamam mı?
Ama bozuldu.
Kanatlı
Kanatlı leyleğimiz geri açıldı. Ninemiz geri geldi. La la.
Bir şey diyeceğim. Benim göstermeyi bana göre kötü, size göre iyi bir şey.
Sonra ben. Saradan sonra ben. Bak.
Neden söyleyeyim mi? Tamam görürler ve kanalımı kapatırlar. Bu size göre iyi bir şey, bana göre kötü bir şey.
Gideyim mi? Ben Baby Amor Rockstar kısmında gelsem. Ama benim orada bir tane dans var.
Ya şöyle bok etmeyin.
Dünyada YouTube kanalı var. Ona da abone olmayı unutmayın. Dünya.
Hayır ben söyleme söyleme ismini. Yüzümü linçlerler.
Benim kanala abone olmayı unutmayın.
Tamam.
Onu da göster, onu da göster.
Sonunda gelin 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 gelin.
Arkadaşlar bu çocuğun adı
Ya gelsenize.
Bu çocuğun adı da Brawl Stars kanalı Halis Ömer Öztürk. İfşalıyoruz yüzünü. Yüzünü ifşalıyoruz.
Zümra ben buradan çıkacağım.
Kanalını da söyledim, ifşaladık.
Ben Siri'yim. Hayır sen, bak benden sonra sen çık tamam mı?
Hayır böyle Siri yap. Artık yüzün ifşalı.
Bitmiş mi? Oh my goodness everybody.
Dünyada üçüncü o.
Size hemen gösteriyorum. Scooter'ımı alayım. Karanlık yol çünkü gece çekiyorum. Sizin için video hazırlıyorum. Çok yoruluyorum. Burası kafenin arka girişi. Dur bir saniye, size yürüyerek arka girişini göstereceğim. Şu skuterumu bırakayım. Ay düşüyordum lan. Ya bir çekil ya. Bakın. Ben gayet net görebiliyorum. Ama siz lan çıkar falan.
Ya niye kavga ediyorsunuz Allah aşkına?
Miray sen de cır cır ağlardım böyle kavga ettiğinde.
Bu duvarı kafenin. Bakayım tuvalette biri var mı? Yok. Uzanamıyorum. Bu onun havluları olmalı. Çiçekler. Var. Anne. Ne oluyor ya? Ay, ay. Arkadaşlar bakın. Oraya bir şey.
Aa, orada patlıyor.
Görüyor musunuz? Artık gözükmüyor. Bitti galiba. Şunun dansına bakın. Sırası bende. Sıra bende. Sıracı. Ben.
Tamam.
Sıra bende. Ömer sen yap.
Nasıl?